Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. لَوْ أَرَدْنَا أَنْ نَتَّخِذَ لَهْوًا لَاتَّخَذْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا إِنْ كُنَّا فَاعِلِينَ. بَلْ نَقْذِفُ بِالْحَقِّ عَلَى الْبَاطِلِ فَيَدْمَغُهُ فَإِذَا هُوَ زَاهِقٌ وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden on altıncı ayet, on yedi ve on sekizinci ayet vermiş.
Tam teminat.
قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقِّ.
Allah Azze ve Celle
Hak size kesinlikle geldi. Dolayısıyla bazı kimselerin hakkı ikrar etmemesi, hakkın gelmemesinden, yarı yolda kalmasından, hakkı değerlendirmekten aciz kalmalarından, göklere, yere, arasındakilere bakıp bakıp durup bir anlam verememelerinden değil. Bu hakkın o yürekte karşılık bulmasını garanti eden Allah Azze ve Celle diyor ki böyle bir şey asla söz konusu değil. Biz yapıyoruz bu işi. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim. Ayetlerimizi gösteriyoruz. Hem dış dünyadan hem içten onlara uzanıyor ayetlerimizi belirginleştiriyoruz. Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Hak onların nazarında apaçık oluncaya kadar anlamalarını sağlıyoruz. Çünkü anlamak dediğimiz meseleyi de yaratan Cenab-ı Hak, o süreci de içimizde işleten Allah Azze ve Celle ne buyurdu? فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ. Biz Süleyman'ın anlamasını sağladık. Bizi yaratan kudret, veri giriş noktalarımızı da, bilgilerin girdiği uzuvlarımızı, organlarımızı da, bunların toplandığı, işlendiği, harmanlandığı beynimizi de, burada oluşan, hasıl olan neticeyi anlamlandırmak, akletmek üzere insani olarak Allah'ın bize bahşettiği kalbimizi de yaratan Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla dedi ki öyle bir şeye yer yok, biz onlarda hakkın ortaya çık belirginleşmesini, netleşmesini, bes tam bir belirginliğe kavuşmasını sağlıyoruz.
Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. O zaman hakka batıl diyenlerin tam manasıyla yalancı, hakka batıl diyenlerin haktan hoşlanmayan, لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Biz size hakkı kesinlikle getirdik ama sizin, sizlerin çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Sizlerin çoğu haktan hoşlanmıyor. Hoşlanmadığı için tepkisini dürüstçe vermiyor. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz ortam dürüstlerin hakkı göklerin ve yerin yaratılışının boş yere olmadığı, kendilerinin yaratılışının boş yere olmadığını, varlığın bir var edici tarafından ilim ve iradeyle yaratıldığı ve bunun bir ecel ile sınırlandığı ve neticede o var ediciye döneceğimiz hususunu gayet iyi anladıklarını, değerlendirdiklerini, fark ettiklerini bilen kimselerle beraberiz. Bunlardan birisi olarak ya bunu ikrar edip ve bunun getirdiği sorumluluğa sahip çıkıyor yahut bunu inkar edip bu sorumluluktan yırtmaya, uzak durmaya, kaçınmaya yol arıyor olabiliriz. Dolayısıyla hayatın zemininde hakkın anlaşılma zorluluğu, hakkın anlaşılma sıkıntısı diye bir şey yok. اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ. Kendi içlerinde yoksa hiç düşünmediler mi? مَا خَلَقَ اللّٰهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. Allah gökleri ve yeri ne diye yarattı? İlla bil hakkı. Ancak hak üzere yarattı. Dolayısıyla hem kendimize karşı dürüst olmak ve hakkı olduğu gibi ikrar etmek, hem de etrafımızda kendileriyle konuştuğumuz, paylaştığımız, oturduğumuz, kalktığımız insanların benzer bir yaratılış ile, benzer bir fıtrat ile aynı durumda olduklarını, inkar edenlerinin de bile bile inkar edip Cenab-ı Hakk'a iftira ettiklerini, anlayamadıkları için Allah'ı yalanlıyor, anlayamadığı için dinden uzak duruyor, bir mana veremediği için değerlendirip gerçek olduğuna sonucuna varamadığı için deyip Cenab-ı Hakk'a iftira eden kimselerle iç içeyiz.
Bunun için çok iyi bir nedenimiz var, o da kendimiz. Cenab-ı Hakk'ın söylediklerinin doğru olduğunun test edildiği, yoklandığı, hatta yaşandığı kendimiz. Oradan anladık ki Allah Azze ve Celle doğru söylüyor. Vallahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Ve gerçekten o yola iletiyor. Kafirlerin iddia ettiği gibi yol bulamamış, şaşkınlık içerisinde kalmış, dolayısıyla çaresiz değiller. Cenab-ı Hak dedi ki بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ فَهُمْ ف۪ي اَمْرٍ مَرِيجٍ. Onlar hakkı yalanladıkları için şimdi karışık bir durumun içerisinde kaldılar. Çünkü hakkın sahici bir alternatifi yok. Hakkın alternatifi olmayınca, haktan da vazgeçip reddedince önüne çıkan batıl seçeneklerden birine yaslansa beğenmiyor, ötekine yaslansa o da çürük çıkıyor, ötekine sarılsa o da bir zaman sonra çürük çıkıyor. Yenileye yenileye şeytan da onlara diyor ki ne yapalım? Yani haktan فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Haktan öte dalaletten başka bir şey yok. Bizim size hakka karşı bir hak bulup getirebilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla batıl seçeneklerimiz var. Bunlardan kiminiz birini beğenir, ötekiniz diğerini beğenir. Sonra hevesi kaçar, başka daha böyle kendimi kandırabileceğim bir şeyler bulabileyim diye arayış içerisinde kalır. Bu fahum fi emrin maric. Tam bir karışık, bulanık, bocalama halidir ki hiçbir şey kesmez. Allah Azze ve Celle buyurdu ki Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Sadece bir şey keser, sadece bir şey tatmin eder, o da Allah'ın zikridir. Cenab-ı Hakk'ın zatı, Allah Azze ve Celle'nin indirdiği kitabı, onun gönderdiği elçisi, hülasa Allah'ın dini, insanın arayışını, insanın kalbini, insanın vicdanını, insan gerçeğiyle buluşunca iman dediğimiz neticeyi, yani tatmini ortaya çıkarır. Yoksa karanlıklar içerisinde bocalayıp duran, ışık arayışı içerisinde kalmış, elini uzatsa, Cenab-ı Hak dedi ki o kadar karanlıktalar ki اِذَا أَخْرَجَ يَدَهُ, elini uzatsa lem يَكَدْ يَرَاهَا, onu görebilecek durumda değil. Neredeyse lem يَكَدْ يَرَاهَا, onun bir gölgesine bile şahit olamaz. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا, Allah bir kimseye nur sağlamadı mı فَمَا لَهُ مِن نُورٍ. Onun bir nuru kalmaz. Onun bir nuru olmaz. Cenab-ı Hakk'ın sağladığı nur, Allah Azze ve Celle'nin zatı, kendisi, Hakk'ın ta kendisi. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقُّ. Gerçeğin, varlığın en temel açıklaması, yaratıcı ilim ve irade sahibi, mutlak bir iradenin emriyle ortaya çıkmış bir hayattan, emriyle ortaya çıkmış bir varlıktan söz ediyoruz. Bu gerçeği birini diğerinden ayırınca bağlayacak bir yer bulamayıp orta, ortada kal, kalmak boşuna değil. İşte Cenab-ı Hak onların şaşkınlığını, karanlıklar içerisindeki şaşkın şeytanların bir oraya كَالَّذِي اسْتَهْوَتْهُ الشَّيَاطِينُ فِي الْأَرْضِ حَيْرَانٍ, şeytanların bir oraya bir oraya şaşkın şaşkın dolaştırdığı kimseler. Sonra çaresini bulamaz, ya intihara yeltenir ya tükenmişlik içerisinde büsbütün mutsuz ve huzursuz kalır, etrafına saldırır, asayişi bozar, annesiyle babasıyla problemli hale gelir, kardeşleriyle didişir, komşusunu katletmeye kalkışır. Allah'ın nuru olmazsa, Allah'ın nuru yüreklere inmez, sızmaz, dolmaz ise فَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Orada mutluluk olmaz. Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunup gelecek beklentisiyle o güzel günlerin, yorgunluğun, sıkıntının, hastalığın, yaşın, yaşlanmanın, hayatın belli bir sınır ile sınırlandırılmış olmasının yahut bıkkınlığın vesaire hayatı kuşatan bütün demo unsurların, yani hayatı kuşatan demo sınırlamalar var. Hani bir programı alıyorsunuz, tam bir yerine gelmişken önünüze bir ekran çıkıyor. Bu demo diyor, buraya kadar. İşte bıkkınlık böyle bir şey. İşte yorgunluk böyle bir şey. İşte hastalık böyle bir şey. İşte tam siz her şeyinizi güya beş başı mamur yapmışken komşudan gelen sıkıntı, trafikte arkadaştan, yan şerittekinden, iş yerinde karşı ofiste çalışandan yahut diğer fabrikanın sahibinden yahut öteki makamın sizinle rekabet eden diğer ögesi Bunların hepsi hayatın köşe başı, her köşe başında bizi mutsuz kılmaya veya mutluluğumuzu sınırlamaya yönelik kurulmuş hayatın demo olmasından kaynaklanan sınır ve kısıtlar. Burada mutluluğu Cenab-ı Hak'tan vazgeçse bile hakikati büsbütün gözden çıkarmayı kararlaştırsa bile sonuca varması mümkün değil. Tatlı, hoş, huzurlu, mutlu bir hayata kavuşması söz konusu değil. Cenab-ı Hak فَهُمْ يَعْمَهُونَ buyurdu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.